Hatay'ın Dörtyol ilçesinde bir ikamette yapılan polis baskınında çeşitli miktarlarda uyuşturucu, uyarıcı madde, otomatik tüfek, tabanca, şarjörleri, mermi, kılıç ve 21.600 TL para ile iki şüpheli yakalandı. Edinilen bilgilere göre İskenderun Emniyet Müdürlüğü görevlilerince uyuşturucu, uyarıcı madde imal ve ticaretine yönelik yapılan çalışmalar kapsamında Dörtyol Yeşilköy Mahallesi'nde FY ile FY'nin bulunduğu ikamette arama yapıldı. 8,36 gram metamfetamin, 8,14 gram eroin çıkan ikamette ayrıca 1 adet AK-47 otomatik tüfek, 1 adet AK-47 şarjörü, 3 adet AK-47 fişeği, 4 adet tabanca, 6 adet şarjör, 46 adet mermi, 2 adet hassas terazi, 1 adet 80 santim uzunluğunda kılıç, 21.600 TL para ele geçirildi. Olayla ilgili olarak şahıslar yakalanarak gözaltına alınıp haklarında adli işlem başlatıldı.